Merhaba sevgili dostlar, Yücel Ferek ben. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu defa bir gümüş fonunu inceleyeceğiz. Bir gümüş fon sepetini inceleyeceğiz. Son dönemde özellikle gümüşün göstermiş olduğu getiri performansında yukarı yönlü ve güçlü bir ivme görüyoruz açıkçası. Bu anlamda ben de bir gümüş fon sepeti fonunu sizin için incelemek istedim. Hemen vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Evet, İyi Gelir'in sayfasını açıyoruz ve Yapı Kredi Portföy'ün gümüş fon sepeti fonuna bakıyoruz. Son dönemde dedim ya, kısa vadede önemli getiriler var. 0.84 günlük, haftalık 3.08, bir ayda 16.56 gibi oldukça güçlü bir getiri var. Şimdi fon eski bir fon, yani 3 yılı doldurmuş bir fon. Fakat 3 yıllık performansta bakın %273 görüyoruz. Yani 2.7 kat getirmiş. Yani gümüşün zaten portföylerde çeşitlendirme amacıyla, yani kıymetli maden yatırımını çeşitlendirmek amacıyla bulundurulmasında bir fayda var. Gümüş özellikle biliyorsunuz ham madde olarak şu anda günümüzün en önemli gündem maddelerinden biri olan ESG disiplininde oldukça ihtiyaç duyulan bir maden. Çevreci bir yaşamı kurgulayabilmek için bizim ihtiyaç duyduğumuz önemli bir maden. Teknoloji tarafında da çok ciddi şekilde kullanılıyor. Rüzgar enerjisi santrallerinde kullanılıyor, güneş enerjisi santrallerinde kullanılıyor. Elektrikli araçlarda da çok ciddi şekilde kullanıldığını biliyoruz. Yani orta uzun vadede zaten gümüşe olan ihtiyaç onun bir finansal varlık olarak da değerlendirilmesi sonucunu son birkaç yıldır zaten bize gösterdi. Ve bu anlamda da bir ilgi var özellikle gümüşe. Gümüşün en önemli özelliklerinden bir tanesi altınla yakın, birbirine paralel hareket göstermesi. Altının gösterdiği yukarı yönlü hareket gümüşte daha sert şekilde olabiliyor. Yani gümüşün betası altına göre daha yüksek. Genellikle öyle gerçekleşiyor. Ve özellikle Fed'in şu anda Amerika'daki faiz indirim döngüsüyle ilgili o belirsizliğin biraz daha netleşmesi aslında gümüşü ve altını yukarı yönlü tetikleyen önemli etkenlerden bir tanesi oldu. Burada isterseniz 2024 tarafına bakalım. Bakın 0.50 kayıpla başlamış yılı ama 0.96 pozitif tarafa geçmiş. Mart'ta ciddi ayrışmış 12.28, Nisan'da 5.35, Mayıs'ta asıl primini yapmış 19.40 seviyesinde olduğunu görüyoruz. Peki 2024'te durum aynı mı? Pek öyle sayılmaz. 2024'te bakın eksilerin çok olduğu bir dönem görüyoruz. Fakat Haziran, Temmuz gibi aylarda iki haneli getiriler sunabilmiş. 16, 11 gibi. Ekim ve Kasım aylarında 10 ve 10 gibi önemli getiriler sunabilmiş. Dediğim gibi burada gümüşün portföylerde çeşitlendirme amacıyla bulunması gerekiyor. Bizim inceleyeceğimiz fon, daha doğrusu şu an incelediğimiz fon bir fon sepeti fonu ve artık bir stopajı var. Yani 7.50'lik bir stopajı söz konusu. Siz de portföyünüzde gümüşü bulundurmak istiyorsanız Bu fonu aldığınızda getiriniz üzerinden %7,5'luk bir stopaj ödüyorsunuz. Şimdi Yapı Kredi'nin YZG fonu bir fon sepeti fonu ve hangi fonlar vasıtasıyla böyle bir portföy oluşturmuş? Hemen göreceğiz. 2021 performansı 51, 2022 36, 2023 53, 2024 44 seviyesinde. Gördüğünüz gibi ortalama getiriler söz konusu. Yani portföyde bir çeşitlendirme amacıyla bulunması gerek. 7 üzerinden 7 risk puanı almış bir fon. Çünkü ETF'lerle, yabancı borsa yatırım fonlarıyla riskli varlıklara yatırım yapıyor. Bir de üstüne üstlük yani dolar endeksli olduğu için yani risk değeri kat be kat artıyor. 7 üzerinden 7 oluyor. Şimdi burada Sharpe oranının 2.67 olduğunu görüyoruz. Hani böyle çok güçlü bir Sharpe oranı yok. Aşağı yönlü riski 13.30. Maksimum kaybı benzer şekilde gerçekleşmiş 13.75. Yani negatif getirili gün oranı aslında portföylerde neden bir çeşitlendirme amacıyla bulundurulması gerektiği konusunda bize fikir veren önemli bir finansal metrik çıktısı. %43.25'lik bir negatif getirili gün oranı var. Şimdi kayıp grafiğinde, iyi gelirin kayıp grafiğinde de bakın %13'lere 14'lere uzanan bir derin kayıp grafiği olduğunu görüyoruz. Yani çok stabil olduğunu söyleyemeyiz açıkçası. Eksiye genelde dönebilen bir yapısı var. Peki portföyde neler var? Hangi varlıklar var? Tabii ki doğal olarak en fazla yabancı borsa yatırım fonları var. %65.49. Hemen ardından borsa yatırım fonu katılma payları geliyor. Zaten fon felsefi olarak bir fon sepeti fonu içeriğinde zaten yatırım fonu bulunduracak ve gümüşe dayalı yatırım fonu bulunduracak gördüğünüz gibi. Kıymetli madenler ve vadeli işlemler nakit teminatı gibi ağırlıklar var fon içerisinde. Yatırım fonu katılma payları da 2.83. Yani yatırım fonlarından, VİOP teminatlarından oluşan bir yapı söz konusu. Şimdi iyi gelirin uzman görüşleri tarafında özellikle dolar TL'nin bakın görüş verilen varlıkların fondaki ağırlığına bakarsanız dolar TL ile ilgili ciddi bir hesaplama içeriği var bu fonun içerisinde. Yani yatırım yaptığı varlıklar dolara endeksli ve dolar TL'nin son dönemdeki getirisi, yukarı yönlü performansı fonun getirisini yukarıya itecek, katalizör etkisi yaratabilecek seviyede değil. O nedenle ağırlığı düşür ve ağırlığı çok düşür tarafında bir öneri sunmuş uzmanlar dolar TL tarafında. Altın da 13.4 seviyesinde. Burada Yapı Kredi portföy gümüş fon sepeti fonundaki getiriyi maksimize edebilmek, onu biraz daha desteklemek adına başka bir kıymetli madeni, altını portföyde bulundurmayı tercih etmiş. Şimdi getiriler tarafına baktığımız zaman burada fonun, yani YZG fonun %119'luk bakın Borsa İstanbul getirisinin arkasında olduğunu, yine Borsa İstanbul 30'un gerisinde kaldığını, Yapı Kredi Portföy Gümüş Fon Sepeti fonunun da bir yıllık performansta hemen arkadan geldiğini görüyoruz. %109.29. Fakat Bu performansın özellikle son 1,5 ayda, 2 ayda gerçekleşmiş olan güçlü yukarı yönlü hareketten destek aldığını açıkçası söyleyebiliriz. O nedenle fon riskli bir fon, portföylerde bulunması gereken bir fon gibi duruyor. Çeşitlendirmeyi biraz daha zenginleştirmek adına. Şimdi burada Yapı Kredi nasıl bir ölçüt kullanmış? Bakın %95 oranında Reuters'in TL gümüş fiyatını kullanıyor. Yani Reuters'de ilan edilen XAG kodlu uluslararası Amerikan doları cinsinden spot gümüş fiyatının, yani spot gümüş ons fiyatının, her zaman yabancı varlıklarda biliyorsunuz Merkez Bankası döviz alış kuruyla biliyorsunuz ölçülüyoruz ve fiyat hareketlerini, fiyat belirlemesini de buna göre yapıyoruz. Benzer bir durum bunda da var. TCMB alış kuruyla çarpılması sonucu bulunan değer. Burada öyle bir ifade kullanılmış karşılaştırma ölçütünde. %5'lik kısımda Borsa İstanbul'un BIST KYD Repo Brüt Endeksine ait. Dediğim gibi bir stopajı var. %7,5'luk bir stopaja sahip. Yani artık stopaj avantajını kaybetmiş bir fon olduğunu söyleyebiliriz ama son dönemde özellikle getiriler güçlü şekilde seyretmiş. Şimdi fonun karnesine baktığımız zaman özellikle son dönemde kendi klasmanında iyi getiriler sunduğunu görüyoruz. Çünkü gümüşün bir momentumu var şu anda arkada. Ana kategoride 71 tane fon var. Yani kıymetli madenler fonlarında. Son bir ayda, 3 ayda hep birinci olmuş YZG fon. 6 ayda ikinci, yılbaşından beri ikinci olmuş. Yani kısa dönemli performans metriklerine baktığınız zaman zaten hemen gülen yüzlü bir emojiyi görüyorsunuz. Şimdi YZG'nin kendi sayfasına gittiğimiz zaman Yapı Kredi Portföy burada fonun stratejisini çok net özetlemiş. Zaten tahmin edebileceğiniz gibi, çünkü ünvanda bir fon sepeti ünvanı var ve bu fon sepeti fonunun özelliğinin gerçekleşmesi için de en az %80 fon sepeti olması lazım. Yani fonlar olması lazım ve bunların da gümüşe dayalı olması lazım. Bu şekilde belirtmiş. Fon bakın 11 Ocak 2021'de kurulmuş. Fon kodu YZG. Büyüklük bakın bayağı hacimli olmuş. Bakın 2.9 milyar TL, yani 3 milyar seviyesine gelmiş. Yönetim ücreti yıllık 2.01 ve alınıp satılabilir pay adedi de 1 olarak belirtilmiş. Risk değeri 7 üzerinden 7 gördüğünüz gibi. Peki fonun içerisinde hangi varlıklar var? Hep merak ettiğimiz konu bu. Bakın hisse senedi var fonun içerisinde ama çok küçük bir ağırlıkta 1.15. Orada da Yapı Kredi Portföy Aselsan'ı tercih etmiş. Bakın borsa yatırım fonu zaten fonun içerisinde %81.82 ağırlıkta. Yani gayet sade bir yapı. Burada GMSTR'yi yani finans portföyün gümüş katılım borsa yatırım fonunu görüyoruz. Bakın %18 zaten onu taşıyor. Onun dışında Aberdeen Standard'ın bir ETF'i var 17.11. iShares'in bir ETF'i var 16.85. UBS'in ETF'i var 15.04 ve burada gördüğünüz gibi ZKB Silver'ın hem euro hem dolar cinsinden ETF'leri de koyularak aslında toplamda 6 tane ETF ile 81.82 gibi bir borsa yatırım fonu ağırlığı oluşturulmuş fon portföyü içerisinde ve küçük de bir ters depo var. Gümüş fiziki olarak yani 999 ayar gümüş de burada 13.06 seviyesinde, yani kıymetli madenin kendisine de yer verilmiş fon içerisinde. Gördüğünüz gibi gümüşe odaklı saf gümüş getirisini yatırımcılarla buluşturmayı hedefleyen bir fon. Zaten bu yatırımcı bilgi formunda da bize net bir şekilde ifade edilmiş. Fonun hedefi dünya gümüş piyasalarındaki fiyat gelişmelerini fonun yatırımcısına yüksek oranda yansıtmak ve bunu zaten en az %80 oranında yapacak. Şimdi izahname tarafında da biliyorsunuz her zaman incelediğimiz bir varlık ve işlem türü kısıtlaması tablosu var. Burada ifade ilginç. Gümüşe dayalı yatırım fonu katılma payları veya gümüş endeksini takip etmek üzere kurulu yurt içinde, yurt dışında kurulu borsa yatırım fonu katılma payları arkadaşlar. Yani burada asgari zaten bunu taşıyacak. Net şekilde belirtmiş. Bunu %100'e kadar da çıkabilir. Gümüşün kendisini, yani kıymetli madenin kendisini %20'ye kadar bulundurabilir. Yani burada Yapı Kredi asıl odağını borsa yatırım fonu olarak belirlemiş açıkçası. Ve bunu da hani getiri tarafında, gümüşün getirisini yatırımcıya sunma tarafında baktığımızda iyi yönettiğini de söyleyebiliriz. Şimdi YZG'nin grafiğine baktığımız zaman bakın özellikle Mart 2024'ten itibaren yukarı yönlü ciddi bir hareketin başladığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada fondaki dolaşımdaki pay sayıları da yavaş bir ivmeyle de olsa güçlü şekilde artıyor. Portföyde 2.9 milyarlık bir büyüklük var demiştik. Yatırımcı sayısı bakın 40 bine dayanmış ve bu fonda 1000 TL bakın son bir ayda 1197 lira olmuş. Bu oldukça güçlü getiri. Bir aylık 16.56, 3 aylık 45.03, 6 aylık 40.89 ve yılbaşından beri 44.79'luk güçlü bir gümüş getirisi görüyoruz. Fon getirisi görüyoruz. Bir yıllıkta ise fon %109 getirmiş. Şimdi bu gümüş fonunun rakiplerine bakalım. Yani gümüşe odaklanan diğer fonlarda durum nasılmış? Burada Yapı Kredi Portföy'ün bir başka fonu da var. YP1 fonu var. İş Portföy'ün IOG fonu var. MJG fonu var aktif portföyün. Ak Portföy'ün GUM fonu var. GTZ fonu var Garanti Portföy'ün. Ve GMC ve DMG gibi diğer fonları da görüyoruz. Bakın ortak özellik zaten bu fonlar gümüşe yatırım yaptıkları ve gümüşe odaklandıkları için Ana varlık gümüş ve gümüşün performansı yukarı yönlü gerçekleşiyor. Piyasalarda arkasında güçlü bir momentum söz konusu. Zaten fonlardaki getirilerin de bu anlamda pozitif tarafta olduğunu görüyoruz. Hepsinde bakın yeşiller var gördüğünüz gibi. Yani burada yılbaşından beri getirileri şöyle bir sıraladığımızda zaten YZG ayrışıyor. 33.79'luk bir getiri var. Bir yıllık baza baktığımızda burada yine 92.46 ile YZG'nin ikinci sırada, YP1'in birinci sırada olduğunu görüyoruz. 97.86 gibi bir performans sunmuş. Peki yine Fonbul ekranından her zaman baktığımız gibi portföydeki yatırım araçları nasıl dalgalanmış, nasıl değişmiş? Zaten bu bir borsa yatırım fonu. Yüksek oranda zaten borsa yatırım fonu kullanacak. Ya ETF kullanacak ya yerli borsa yatırım fonu kullanacak. Zaten ekranın üst kısmında yabancı borsa yatırım fonlarının %65, kıymetli madenlerin 13.40, borsa yatırım fonu katılma paylarının yani yerli borsa yatırım fonlarının 16.51 ağırlık taşıdığını görüyoruz. Yani fon yatırımcısına gümüşün getirisini saf bir şekilde amaçlamış. Yani bunu ona iletmeyi amaçlamış. Gördüğünüz gibi konjonktür de arkasında olduğu için bunu son dönemde güçlü bir şekilde başarmış. Şimdi zaten varlık yapısı itibariyle yani dinamikleri itibariyle arkasındaki momentum şu anda gümüşü itekliyor. Fakat portföyde belli bir oranda bulunmasında fayda var. Çünkü uzun vadede baktığınızda mesela %300'lük bir getiri yok. Yani %271, 280 civarında bir getiri var. Fakat kısa vadede özellikle güçlü getiriler söz konusu olmuş. Bir yılda %100'ü geçmiş bir getiri söz konusu olmuş. Yani portföyde bulundurmakta fayda var. Altınla birlikte belli bir yüzdeyle risk yapınıza göre yani risk algınıza göre sizin uygun gördüğünüz seviyede portföyde çeşitlendirme amacıyla bulundurmakta fayda var. Şimdi bu fonların bir istisnası vardı fon sepeti fonlarında ama şu an yok. %7,5'luk bir stopaj söz konusu ama burada artık şeye de çok takılmamak gerekiyor. Yani stopaja çok takılmamak gerekiyor. Çünkü fonların stopajları her zaman uzun süre %10'da arkadaşlar bir istisna dönemiydi. 2020'nin aralığından 2024'ün Mart sonuna kadar gerçekleşen, Nisan sonuna kadar gerçekleşen bir istisnaydı bu. Fakat şu anda artık böyle bir istisna yok. Yavaş yavaş stopaj oranı 10'a gelecektir. Bunu artık kabullenmek lazım. Burada odaklanmamız gereken açıkçası bizim fonun bize sunduğu getiri. Yani bizim portföyümüzde çeşitlendirme amacıyla bulundurduğumuz bir finansal varlığın performansını bize nasıl sunabildiği. Bunu da zaten Yapı Kredi Portföy'ün YZC fonu oldukça güçlü bir şekilde yatırımcıya sunmuş gözüküyor. Fon 7 üzerinden 7 risk puanı taşıyan bir fon. Yüksek riskli arkadaşlar. Hem dış piyasalara odaklı hem global konjonktürün onu destekleyip desteklememesine odaklı, hem dolar TL'nin yukarı ve aşağı yönlü performansına odaklı. Oldukça risk metrikleri güçlü bir fon yapısı olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi çeşitlendirme amacıyla portföylerde bulunmasında fayda var.
Videomuzun sonuna geldik. Beğendiğinizi umuyorum. Beğendiyseniz bu tarz videoların gelmesi için kanalıma abone olabilir, sevdiklerinizle paylaşarak daha fazla insana ulaşma konusunda bana destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.